Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün Katina destesiyle aklımızdaki kişiye bir bakacağız. Katina destesiyle her hafta neredeyse bir açılım yapıyorum, seviyorum ve çok daha net bilgiler aldığımızı hissediyorum ben. O yüzden de sık sık yapmaya çalışıyorum. Peki nasıl bir açılım yapacağız? İlk defa izleyen arkadaşlarım için şöyle söyleyelim. Buraya aklınızdaki kişinin şu andaki sizinle ilgili günceldeki durumu, sadece sizinle alakalı yalnız güncel durumu olacak. Burada sizin bu kişiyle ilgili şu andaki durumunuz olacak ve ortak enerjiler, yani ortak düşünceler, ortak hissiyatlar, ortak durumlar. üç üç sıra kart alacağım. Şimdi kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyetleyin canlarım. Bakalım aradaki durum nedir? Sonra bir olası gelecek yapıyoruz ve açılımımızı bitiriyoruz canlarım. Gerekirse e, ben kart da alırım. Farklı bir deste de kullanırım. Zaten e, şeyi de kullanacağım. Duygu kartlarını da kullanacağım. Dediğim gibi herhangi bir sorumuz olursa açılım sırasında zaten ben onun derine inerim. Peki şimdi aklınızdaki kişinin şu andaki sizinle ilgili durumuyla ilgili üç kart. Hepsini alıyorum. Önce ortaktan mı başlasak bu sefer acaba? Öyle bir şey mi yapsak? Burası aklınızdaki kişinin sizinle alakalı ya da varsa ilişkinizle alakalı durumu. Burası sizin bu kişiyle alakalı şu andaki durumunuz. Burası ortak. Evet, burası da ortak olacak. Şöyle biraz daha köşeye çekelim mi? Duygu kartları da alacağım ya, o yüzden dedim. Şöyle yapalım, tamam. Üç tane de duygu kartı alalım. Bu desteğiyle çok uyumlu çalışıyor Katina. Bu sizin için. Bu da ortak durum için. Şimdi ortaktan başlamak istiyorum. Ben ortaktan başlayalım. Ortak durumda şu an neler var güncelde? Kutlama kartı geldi. Güzel bir şeyler görünüyor. Bakalım. Evet. Ortak enerjilerde ne var derseniz canlarım bir e, nasıl söyleyebilirim? Güzel aslında buradaki o kutlama kartının güzel enerjisi bu kız çocuğu enerjisiyle de geldi aslında. Bir yeniden başlama durumu var ortakta. Hem sizin adınıza hem karşı taraf adına bu ilişkinin ya da aranızdaki bağlantının yeniden başlamasıyla ya da belki de şifalanmasıyla alakalı bir durum var. Yalnız deve kartıyla birlikte evet bu olur diyor burası ama e, bu biliyorsunuz biraz ağır kanlı bir <laughs> hayvandır. Biraz daha yavaş, biraz daha sakin, biraz daha e, süreç gerektiren bir durum içerisinde olduğunuz görünüyor. Yalnız ortak enerjide biraz sanki Havalar okey gibi ya. Duygu kartında çünkü kutlama kartı gelmiş. Yani gayet e, mutlu, huzurlu bir dönem olduğunu söylüyor ortak enerji. Yalnız bu gelecek bir enerji mi yoksa şu andaki enerji mi sizlere baktığımız zaman anlayacağız. Ama ortakta olumlu gelişmeler olabileceğine dair bir e, şeyi aldık, yani buradan haberi aldık. Peki karşı taraftan devam edelim. Sabretmek, tilki, şaşırdık mı? Çiçekler. Aa güzel. Ee, şöyle bir durum var canlarım. Yani bu sabrettiği şey acaba <clears throat> aklındaki, zihnindeki o e, fazla düşüncelerin varlığından diyeyim ben artık tilki kartına <laughs> bu noktada. Çünkü olumsuz gitmiyor o yüzden canlarım. Dediğim gibi böyle çok fazla zihninde e, düşünceler olabilir, bir şeyler kuruyor, kurguluyor olabilir. Bu e, sizi aslında size karşı dileyeceği bir özür olma ihtimali var ya da karşılıklı bir görüşme, buluşma isteği var. Yani bununla alakalı çok fazla şey düşünüyor olabilir. Arada uzaklıklar, mesafeler olabilir. İşte nasıl geleceğim, nasıl gideceğim, nasıl karşılaşacağız, ne yapacağım, ne olacak? Yani e, bu yüzden de gerçekten de doğru zamanı belki de kollayan bir durumu var. Şu andaki durumu bu. Belki de kendini geri çekmiş, izliyor. Bakalım ne oluyor, neler oluyor, ne hissediyor, ne düşünüyor, neler yapıyor. Biz gene bugün şey böyle hava karanlık karanlık öyle <laughs> oturuyoruz. Peki size bakalım bir de. Sandık gelmiş. Kalbinizi kapatmışsınız canlarım bu kişiye. Evet. Aa. Oh canlarım, vallahi siz şu anda çok iyi durumda değilsiniz. Bunu söyleyeyim yani. Biraz şey e, depresif bir durum geldi haç kartıyla birlikte. Bu hem fiziksel hem de psikolojik bir e, acıyı simgeler aslında. Bu destede de bu destede de her iki destede de aynı anlama gelir aslında. Yalnız şöyle bir şey var. E, siz belki de e, bu insandan böyle gitme durumunuz söz konusu olabilir. Hani bu ayna açılımlarında diyorum ya, hep böyle bir gidiş. E, siz tarafından, özellikle beni izleyen arkadaşlarım tarafından böyle artık bir e, tamam bununla ilişki olmayacak, ben bir gideyim artık, ben bir yoluma bakayım ya da tamam bu insan olmuyor, ben bunu artık siliyorum, bırakıyorum gibi bir enerji var diyordum ya, burada da öyle bir şey var. E, kalbimi kapattım, kesinlikle ben bu kişiye karşı ne duygu veriyorum ne düşünce veriyorum, hiçbir şey vermiyorum, kendimi kapattım diyen bir durumunuz var şu anda. Ya da e, bu şu andaki bir üzüntünüz olmak zorunda değil ama geçmişte beni üzdü, o yüzden kendimi kapattım da diyor olabilirsiniz burada. Yalnız şöyle bir durum var. Alyansla açılımın tam kalbinde çıktı. Yani bazılarınız bir e, ciddiyet arıyor olabilirsiniz bu kişiden. Bazılarınız bir atıyorum evlilik teklifi ya da böyle olmak zorunda değil ama e, Belki de flörtte kaldınız ve bir ilişki istiyordunuz. Yani anlatabiliyor muyum? Herkesin kendine göre bir ciddiyet anlayışı, kendine göre istediği bir ilişki e, durumu, türü vardır. E, bu da sizde hangisiyse onu istiyorsunuz. Yalnız bu insan bunu yaparsa okeyim ama yapmazsa da hiç umurumda değil. Ben zaten gayet iyiyim ya da ben zaten aştım bu durumu artık. İsterse gelsin doğru düzgün ciddi bir şekilde benimle tam olarak ne istiyorsa bunu konuşalım. Bana da uyarsa okey ama e, gelmiyorsa da gitsin, yani bilmem ne yapsın gitsin <laughs> noktasında bir durumunuz var sizin. Bu kadar agresif değil ama benim <laughs> anlattığım kadar belki de birçoğunuzda. Ama yani olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Burada da işte ortak enerjilerde olur ama e, uzun sürer diyen bir durum vardı hatırlarsanız, yani ya da bir süreç gerektirecek bu diyen bir durum vardı. Deve kartıyla birlikte olumlu bir şey görmüştük. Yalnız e, burada sizin çok da beklemek istemediğinizi görüyorum ben ya. Evet, güncel durumda bu kişiyle alakalı ya da daha fazla kendimi üzemem, yeter. E, ben onu beklemeyeceğim. Bazılarınız için karşınıza çıkan birisi varsa ben başka birini değerlendirmek istiyorum kardeşim. Sen gelmiyorsun, o zaman yolun açık olsun. Bazılarınız için böyle de olabilir. Dediğim gibi ya çok da e, bu insana karşı aslında bağımlı tarafınız varsa, vardıysa geçmişte bunu bir kesip atmışsınız siz. Öyle görünüyor burası aslında. Yani ben ona tabi değilim. Olursa olur, olmazsa olmaz noktasındasınız ve en güzelini yapıyorsunuz gibi duruyor şu anda. Güzel. Tamam. Ne yapalım? Hangi kart tepede dursun? Kız çocuğu dursun. Ha, ortak enerjilerde bu arada çocuk durumları varsa sizde ya da karşı tarafta özellikle bir kız çocuğu varsa gündemde o da olabilir. Evet, ortak çocuğunuz da olabilir bu arada bazılarınızın, eğer işte evliyseniz, boşandıysanız gibi gibi. Öyle bir durumda söz konusu olabilir, onu atlamışız. Şimdi olası gelecekte bu kişi, bu kişiyle sizi ne bekliyor? Yani şimdi düşünüyorum olası gelecek için e, aslında siz çok da beklemek istemiyorsunuz. Yani böyle olacaksa olsun, olmayacaksa beni de bıraksın, salsın gitsin gibi bir durumunuz var. O yüzden olası gelecekte istediğiniz hamle, herhangi bir hamle sizin istediğiniz olacak mı, olmayacak mı? Yani böyle tilki tilki düşüncelerle devam edecek mi, etmeyecek mi? Yani çok fazla bir şey de söylemedi kendi adına aslında. Yani e, nasıl söyleyeyim? E, sanki böyle kuru bir özür ya da işte karşı karşıya gelelim de o beni zaten ister ya da zaten kabul eder ee, ya da bilmiyorum o beni görünce dayanamaz gibi bir hissiyatı var sanki karşı tarafın. O yüzden ben orada ona biraz galiba atarlandım <laughs> size anlatırken. <laughs> Belki de siz de bunu bildiğiniz için bazılarınız karşı karşıya gelmek istemiyorsunuz ya da e, komple bırakma gibi bir durumunuz söz konusu bazılarınızın belki de. Peki olası geleceğe bakalım. Ah.
Birkaç tane alalım, anlatayım ben. Birkaç tane dedim, ben buraya dokuz kart alıyorum. Allah Allah. <laughs> Ne oluyor? Tam böyle umutsuz olduğum bir anda güzel kartlar gelmeye başladı. Şükürler olsun. Oo, süper. Valideyi de bulmadık. Okeyiz bence. <laughs> Bugün çok iyiyiz. Tamam. Peki duygu kartları da alacağım. Ufak bir üzüntü var ama bu geçmişte de olabilir canlarım. Durun şimdi. Hemen anlatacağım. Yani ufak da değil aslında. Abonos kartı bu destenin bunlar aslarıdır aslında. Üç ası bulduk diyelim biz. Şeydeki, Katina'daki üç ası bulduk diyelim. Şimdi yalan geldi gene, tilki. Demek ki ya bu kişiyle alakalı bir yalan var ya. O sizin canınızı sıkacak. Maske, yalan. E, okey, ev. Evden, aileden biri olabilir mi? Bu kişi tarafından. Olabilir. Birçoğunuzda görüyorum, duyuyorum. Peki. Şimdi canlarım, olası geleceğe baktığınız zaman, ay çok da güzel dizmişiz kartları. Vallahi yani çok güzel bir nizam içerisinde. <laughs> Şimdi olası gelecekte şuradaki belki de şu an enerjisinde bir tilki kartı vermişti ya bu kişiyle alakalı bize. Yani yalan da hep tilkiyle mi gösterilir, yemin ediyorum. Ee, belki de burada işte kurguladığı şeylerden bazılarının içinde bir yalan olabilir. Atıyorum e, senden işte özür dilemeye geliyordur ama işte... Hmm, seni sadece kazanmak için orada bir görüşme isteği var demiştim ya, ya da bir özür dileme. Atıyorum sen, senden özür dilemek için seni aradı. Ama arada bir yalan söyledi, kaynadı. Ve sen diyor ki burada olası gelecekte bunu anlayacaksın ya da öğreneceksin. Ya da sana geçmişte söylediği bir yalan da olabilir ama ben burayla bağlantı kurduğum için öyle de anlatmak istedim. E, bu geçmişte söylediği bir yalan da olabilir ya da siz bu kişiye güvenmiyor olabilirsiniz. Yani sizinle konuşur, bir şeyleri paylaşır ama siz belki de bu kişiye inanmıyorsunuzdur. İlla bir yalan söz konusu olmak zorunda değil bence. E, burada sizin bu kişiye karşı güvensizliğiniz olabilir ya da bu kişinin size veremediği o güven olabilir. Bu da daha çok sanki sevgisiyle ilgili. Yani sanki siz karşı tarafın sevgisine pek e, inanmıyor ya da güvenmiyor gibisiniz. Ya da pek de sevgisinin, aşkının e, yanında durabilecek, sahip çıkabilecek bir belki de durumda değil. Ona, ondan dolayı kızıyor olabilirsiniz, üzülüyor olabilirsiniz ama olası gelecekte bu durumla ilgili bir üzüntü var canlarım. Aslında bu geçici bir üzüntü, büyük bir üzüntü. Yani sizi derinden yaralayabilecek bir üzüntü. Bunu söylemek durumundayım abonos kartıyla birlikte ama e, bu geçici bir şey diyor burası. Ya da belki de aşkla, sevgiyle çözülebilecek bir şey. Yani bence buradaki Bu yalan birçoğunuz için karşı tarafın yalan söylemesi ya da yalanın ortaya çıkması değil de e, sizin bu kişiye karşı güvensizliğinizden. O da kesinlikle e, sebepsiz değildir. Yani bu kişiye karşı bir güvensizlik hissediyorsanız kesinlikle sebepsiz değildir. Ona inanıyorum ben. Çünkü e, durduk yere de bir insan böyle bir şey söylemez yani. Demek ki karşı taraf bir şey yapmış, o güveni kırmış, zedelemiş muhtemelen. O yüzden de böyle bir durum çıkmış ortaya. Dediğim gibi olası gelecekte böyle bir şey olması olması e, söz konusu. Belki de şöyledir. E, seni seviyordur, sevmiyorum diyordur. Bak maske takmak, yalan söylemek. Çünkü Yakut kartı da <coughs> burada diyor ki aşkınız karşılıklı, sevginiz karşılıklı. Sen onu, o da seni seviyor. Yani bu büyük bir aşk. Burası bunu söylüyor. Yalnız bunu kupası gibi düşünün yani. Buranın kupası gibi <laughs> düşünün. Ee, burada da bunu söylüyor. Ee, ve geçici bir durum. Yani bu maskenin, bu kişinin size karşı maske takması, bu yalan belki de seni sevmiyorum demiştir. Bununla ilgili bir yalandır. Ya da seni istemiyorum demiştir geçmişte. E şimdi de gelip seni seviyorum, seni istiyorum, seninle birlikte olmak istiyorum. Artık geçti bitti işte geçmişteki sorunlar, durumlar diyorsa belki de siz bu yüzden bir güvensizlik çalıştıracaksınız olası gelecekte. Neden olmasın? Bence olabilir yani. E sen bir, bir seviyorum, bir sevmiyorum, bir gel, bir git, bir istiyorum, bir istemiyorum. Yani ne bu dengesiz dengesiz davranışlar deyip siz dersiniz tabii. Ben hayatta demem biliyorsunuz. Asla karışmam. Ee, böyle bir şey düşünüp deyip e, bir güvensizlik de çalıştıracak olabilirsiniz. Ama eğer bir maske takıyorsa size karşı bunun da ortadan kalkmasıyla ilgili bir durum var. Özellikle de sevgisiyle alakalı, aşkıyla alakalı ve aslında bu mutsuz mutsuz ve üzgün kılacak bir durumdan bahsetmiştim ya size. Ya bir güvensizlik ya da bir yalan olabileceğini söylemiştim bunun. Bulutlar kartı da bunun geçici bir durum olduğunu söylüyor. Geçici yani. Siz e, sistem tarafından korunuyorsunuz. Ya da iyi bir şans demektir bu. Artık şans size doğru dönüyor olası gelecekte. Ve nasıl dönüyor biliyor musunuz? Bu kişinin netleşmesiyle tabii ki. Yani siz zaten netsiniz. Siz zaten okeysiniz. Ben tamamım, ben seni istiyorum. Sen de beni istiyorsan tamamız. İstemiyorsan hadi yoluma gideyim. Yani siz bu noktadasınız. Siz zaten netsiniz. Yalnızca karşı tarafın netleşmesiyle ilgili bir durum söz konusu. İşte burada da sanki evde, hanede, ailede ya da çok böyle yakın çevresinde bu kişinin kafasını karıştıran ya da e, sizin aranıza girmeye çalışan birileri olabilir. O yüzden de belki de böyle bir öyle bir böyle yapıyor olabilir ya da başka bir insanlar e, araya girdiği için bu üçüncü kişi diyoruz biz buna aslında ama burada ben daha çok böyle bir ilişki anlamında görmedim. Yani Karşı tarafta böyle bir şey hissetmedim yani. Öyle bir şey de çıkmadı. Ancak e, şey bu. Ne derler? E, sanki böyle araya karışan parazit <laughs> parazit enerjiler. Yani anladınız siz, ilişki olarak değil de işte annesidir, ablasıdır, yengesidir, teyzesidir, işte arkadaşıdır, bilmem nesidir, şuydur, buydur, kardeşidir yani bilemiyorum. Ama evinden, hanesinden de olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Burada bir bilgi var ya. Burada daha kutsal bir bilginin ortaya çıkması canlarım, Attart'la birlikte. Bu aslında bir kadını falan simgelemiyor. Yani şey, yanlış anlaşılmasın, açılımın kalbinde çıktı. Buradaki kadın karakterlerden biri değildir Attart. Onu söyleyeyim yani. Sonradan demeyin orada kadın çıktı bak yanında aşk meşk falan. Hayır, öyle bir şey yok. Ee, dediğim gibi burada çok daha büyük bir şeyin ortaya çıkması var ya. Dur bakalım. Buraya birkaç kart alalım mı yoksa şuradan mı bakalım? Yok, burada yok. O zaman ne yapalım? Nereden alalım birkaç kart? Katina'dan almayacağım. Rumi'den alalım. Tamam, Rumi gözüme çarptı. Rumi'ye sormak istiyorum. Ee, buradaki ilahi bağlantıyla ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Heyecanlandım. Gelsene. Hiç gelesi de yok kartın. Ay inanmıyorum. Kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükle kaybolmak doğanın ruhundadır. Canlarım burası, bir tane daha alacağım. Kılıçların Sultanı. Burası diyor ki e, biraz daha şey, yani bu kişiyle daha açık ve net iletişimler de kurmanız gerekiyor canlarım ya. Evet, ilahi bir durum söz konusu zaten ilk kartta geldi yalnız bu şey olabilir. Bu bir ruh bağlantısı olabilir. Yani bu kişiyle aranızda bir ruh bağlantısı olabilir. Bunun çok daha netleşmesi, çok daha ortaya çıkması, bunu çok daha derinden hissetmenizle ilgili bir durum var olası gelecekte. Ve bu daha net, daha açık, böyle nasıl söyleyeyim, çok da gardınızı almadığınız, daha böyle sakin, daha iletişime açık, duyabileceklerinize ya da söyleyebileceklerinize daha açık olduğunuz bir iletişimle söz konusu olabilir. Bu belir, belir, belirsizliğin ortadan kalkması hem karşı taraf için hem sizin için. Yani siz de belki de iletişim kurarken bilmiyorum, biraz daha böyle bir kendinizi koruma ya da karşı tarafı e, suçlayarak onu bir şeyleri anlatmaya. Çünkü maske kartı çıktığı için ya bu kişi biraz şey, böyle gerçekleri saklayabilir, gerçekleri anlatmak isteyebilir. Gerçeklerle alakası yok ama genel olarak böyle çok fazla konuşkan, çok fazla kendini anlatan, açıklayan, duygularını belli eden, e, düşüncelerini anlatabilen bir insan gibi durmuyor yani. Biraz böyle kapalı bir kutu gibi olabilir. O yüzden de burada diyor ki iletişimde, yani sen kendin direkt böyle açık ol, kendin gibi ol ve Ee, karşı tarafın da öyle olmasını bekle. Yani sen onu zorlama diyor aslında burada. Zorladıkça çünkü kapanıyor bunlar yani. Ben de anlamadım ki doğru düzgün anlatsan ne olacak yani bilmiyorum. <laughs> Burada dediğim gibi bir şey var. Ve bu çok daha açık ve net bir iletişim sağlandığı zaman burası diyor ki bir ruh bağlantısının olduğunu anlayacaksınız. Ortaya çıkacak. Ve güzel ya, şurası çok güzel çıkmış şu üç kart. Kalp, yakut ve güneş. Canlarım artık yani daha önce birbirinize söylediniz mi söylemediniz mi bilmiyorum. Seni seviyorumlar, seni işte sana seni <laughs> sana aşığımlar havada uçuşabilir yani. Burası çok şey. Bu üç kart e, çok şey verdi yani, bu çok duygusal verdi. Daha önce duygularınızla ilgili anlatılmayan, açıklanmayan, belki de bir karşılığının bile tam olarak olduğunu bilmiyordunuz karşı tarafta. Daha niyet etmedik dur. Ee, belki de bu duygunun karşılığının bile olup olmadığını bilmiyordunuz diğer tarafta. Bunu öğrenmenizle ilgili bir şey olabilir. Bunun ortaya çıkması, bu kişinin bunu anlatmasıyla, açıklamasıyla ilgili olabilir. Eski sıcaklığa, samimiyete tekrar ulaşmanızla ilgili bir durum olabilir. Ve aradaki soğukluğun bitmesi, işte iletişimsizlik varsa onun bitmesi gibi güzel durumlar var aslında. Yani olası gelecekte ben fena bir şey görmedim. Peki yılanlardan, çıyanlardan, tilkilerden, <laughs> farelerden, <laughs> üçüncü kişilerden bağımsız olarak bize ne söylemek istersiniz? Aklınızdaki kişiler. Ben bu niyeti almadan almıyorum mesajlarda. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Evhane demiştik. Bu sizinle ilgili olmak zorunda değil. Ama dedik ya, yani bir evhane sorunu var. Belki de ben bunu daha çok sizle ilgili almıştım ama bu kişinin kişisel sorunu da olabilir bu arada. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bence bu his sizde de var. Ben öyle hissediyorum. Çünkü büyük ruhsallık da verdi. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Evet, dedik ya deve kartıyla zaman var. Peki son olarak ne söylemek istiyorsun? Yani çok kalpten böyle, hadi. Seni unutamadım, unutamıyorum. Güzel, güzel. Tamam, teşekkür ederiz. <laughs> Vallahi hoşuma gitti. Güzel. O zaman bir de şey, soru cevap yapalım istiyorum ben ya. Son bir şöyle cevabı evet ya da hayır olacak bir soru herhangi bir konuda, bu kişiden bağımlı, bağımsız, iş, kariyer, eğitim, aile hiç fark etmez. Bir konuda cevabı evet ya da hayır olacak bir soru sorun canlarım bana. Ben de kartınızı çekeyim şimdi. Hadi bakalım. Ben de sorayım mı? Ben de sorayım. Hadi sordum buna. Cevabımız neymiş bakalım mı? Uzak ihtimal. Ya.
Bir ihtimal. Uzak da olsa bir ihtimal. Yani ben öyle görüyorum. Hep bu kartı ne zaman gelse çok sıklıkla da geliyor. Uzak bir ihtimal diyor kartımız. Ama bence yine de bir ihtimal. Olabilir de yani. Neyse. Üzüldüm. Ben de böyle çok <laughs> çok hayati bir şey sormamıştım ama olsun, yine de insan evet cevabını istiyor. Hayır. Hayırı sevmiyoruz pek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.